Şanlı tarihimizin mütevazı sokaklarında çocukların adımlamaları için köprü niteliğinde kuruldu. Tarih Yazan Çocuklar Projesi tıkır tıkır işliyor. Proje Bursa'da hayata geçirilmişti, seksen bir ile yayıldı. Erzurum ayağında ise çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Bu kapsamda günün kahramanı Yunus Emre seçildi. Uzundere ilçesinde Şelale İlkokulu birinci sınıf öğrencileri bir etkinlik hazırladı ve Yunus Emre'yi andı.
Bugün Yunus Emre oldum.
Etkinliğe Şelale İlkokulu sınıf öğretmenleri ve idarecileri de destek verdi.
Bu projeyle öğrencilerimizin milli bilinç kazanmalarını, geçmişte iz bırakmış, geleceğe ışık tutan kahramanlarımızı tanımalarını amaçlıyoruz.
Etkinlikte çocuklar Gel Gör Beni ilahisine hazırlandı. İlahiye sazıyla Mehmet Baki eşlik etti.